Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. G T A beş online oynuyoruz ve yanımda Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. yirmi altıncı challenge videomuz.
Aynen.
Vallahi yirmi altı tane şahane challenge videosundan sonra, ya yirmi beş tane şahane challenge videosundan sonra yirmi altıncı videoda ne yapalım ne yapalım derken aklımıza bir itfaiye bisiklet kovalamacası yapalım e, fikri geldi.
<laughs> Aynen abi. Aynen.
Hatta itfaiyeyi sizler yorumda yazmışsınız. Biz bunu yapacaktık. Biz tırla bisiklet yapacaktık ama yorumlarda bir arkadaşımız abi itfaiye güzel olur demiş.
Aynen abi.
İtfaiyeyi kattık. İtfaiyeyi bulana kadar e, canımız çıktı.
<laughs>
Aslında biz normalde itfaiyeyi bulmak için canımız çıktı. Sonra dedik ki ulan telefondan niye dokuz yüz on biri aramıyoruz? E, sonradan aklımıza düştü.
Evet.
Neyse. Abi ne yapıyoruz? Nereden nereye gidiyoruz?
Abi şimdi haritada işaretledik arkadaşlar.
Nasıl
Hemen şöyle göstereceğim sizlere. Ee, bir itfaiye bisiklet kapışması olacak.
Evet.
Gerçi her ne kadar kulağa böyle çok adil bir kapışma, e, gelmese de ancak adil bir kapışma olacak arkadaşlar.
Hı hı.
Mete benden önce başlayacak. Yukarıdaki film işaretine kadar kaçmayı başarabilirse bir sıfır olacak.
Evet, tekrar.
Ee, orada eğer kaçmayı, aynen araçları değiştireceğiz.
Araçları değiştireceğiz.
Ben bisiklete geçeceğim. Mete itfaiye aracını alacak ve aynen oradan da arkadaşlar hemen sizlere şöyle göstermek istiyorum.
Oradan da Luna Park.
Luna Park'a doğru bir kaçış daha yaşanacak. Bu kapışma tamamıyla şehir içerisinde olacak arkadaşlar.
Hı hı. Aynen öyle.
Yani bayağı takla durumlar yaşayabiliriz değil mi Meteciğim?
Olacak. Kesin. Oy, bunun gibi.
<laughs>
Bak öldüm mesela.
Abi taklaya geldin.
Şimdi abi bunu göstermen çok iyi oldu. Bunu yapman çok iyi oldu. Dur hemen ben o tarafa doğru gelirken durumdan bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar Selim abi beni bu itfaiye aracıyla ezmeye çalışacak.
Aynen abi.
Ama bunu yaparken şimdi ateş etmeyecek.
Aynen.
Ateş etmeyecek.
Aynen.
Ben de ateş etmeyeceğim. Ben sadece bisiklet kullanarak ka- kaçacağım.
<laughs>
Selim abinin tek silahı su tabancası olacak. Su atacak hocam.
Aynen abi. Çok fena sıkarım.
Su. Yani pıt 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 sıkacak abi.
<laughs> Aynen abi.
Olay bu. Tamam mı?
Aynen.
Bu şekildeyiz arkadaşlar. Olayı anladıysanız biz yavaştan başlayalım dilerseniz.
Abi keselim tıraşı, verelim gazı Mete.
Haydi. Hoppa.
Hadi bakalım.
Aynen abi gel. Şuradan hemen şöyle ben ben biraz gideyim.
Abi ben sana o zaman aynen avans vereceğim.
Abi ben ilerideki yolun sonuna gidiyorum bak.
Sen...
İlerideki şuraya kadar gidiyorum.
Tamam.
Şurada baş gel diyeceğim abi. Çünkü senin aracın da biraz olsun.
Okey abi.
Yani motorlu bir taşıt seninki sonuçta.
Aynen aynen. Sen devam abi. Hadi bakalım.
Zaten orada duracağım. Hatta çık diyeceğim. Tamam.
<laughs> Hadi bakalım.
Abi üç, iki, bir, çık.
Takla. Hadi bakalım.
Haydi bakalım çık abi.
Yapıştır. Taklacılar. Mete'yi indirmem lazım abi. Hadi bakalım.
Bir bakalım gel abi neler olacak bir görelim. Ben ayak gücümü yoksa motor.
Abi her türlü her yerden kaçmak serbest.
Tabii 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 her tarafa her sokağa girebilirim. Biz bir haritada yol işaretledik ama şehir içerisinden gidip her şekilde kaçmaya çalışacağım.
Aynen. Hop. Aynen. Geliyorum abi. Geliyorum. Çok fena geliyorum hem de. Taklaya geleceksin Mete.
Aman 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 aman.
Dur lan dur taklacı.
Hop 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 hop.
Abi.
Çok fena <laughs> alacağım seni Mete.
Hop.
Çok fena alacağım.
Hop.
Çok fena alacağım.
Hop. Hop düştüm. Devam devam devam.
Taklaya geleceksin.
Daha ölmedim.
<laughs> Abi.
Devam. La kalksana. Kamikaze kalk. Kalk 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 kalk.
<laughs> Hop.
Benim biraz ara sokaklara girmem lazım.
<laughs>
Hadi. Oo, önüme geçmeler falan.
Abi dur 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 dur. Ne oluyor lan?
O lag oldu. Lag oldu, değerlendiririm bu fırsatı.
Oğlum. Lan oğlum bir dakika dur dön.
Bu fırsatı değerlendiririm. Yani karşınızdakini, rakibimizi öldürme odaklı oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi canımı yarıya kadar azalttı Selim abi.
Aynen.
Dur bakalım neler oldu.
<laughs> Oğlum çok fena sıkacağım. Dur kaçma gel buraya.
Hop şuradan tren raylarına ineyim.
Hop lan ne iş?
<laughs>
Oğlum aa. Buradan içeri girmiyor abi.
Hoppa tüneller.
Ha bir dakika oğlum. Şeyi sonradan gördüm ya. Dur bakayım. Oğlum tren miren çıkmasın lan karşıma.
<laughs> Abi artık olduğu kadar.
Oğlum su da işlemiyor burada.
Anam adam geliyor.
Oğlum <laughs> su da işlemiyor lan burada.
Adam geliyor. Allah'ım. Hop, hop.
Oğlum dur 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 taklaya gelin lan lan. Abi.
Of abi ne kaçtım be.
Abi dur bakayım. Ulan.
Yavrum.
Abi neredesin?
Anam.
Neredesin?
Pamuk kızı.
Dur dur.
Pamuk kızı. Oh.
Dur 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 dur. Alacaksın oğlum buraya.
Allah'ım Allah'ım ne kaçtım ya.
<laughs> Oğlum sen yan tarafta mısın lan?
Sağa geçtim. Sağa geçtim.
Abi taklaya geleceğim oğlum. Burada var ya bir tren çıksa kafayı yerim var ya.
Bu tünelin çıkışı nerede lan?
Harbiden nerede?
Abi bu tünelin çıkışı.
<laughs> Hop gel- gelmeyecek misin abi sen buraya?
Abi oyun çok ama.
Lan dur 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 dur. Dur bakayım dur dur dur.
Hadi kızım. Hop. İyi kaçarım, iyi kaçarım, iyi kaçarım.
Hop alacaksın. Aa bir dakika lan.
Aralardan iyi kaçarım.
Oğlum.
Aralardan iyi kaçarım abi.
Arkadaşlar taklaya getireceğim Mete'yi. İşte. <laughs>
Ay. İh. Ay.
Meteciğim. Aldım boruyu kardeşim.
Bu çok kötü oldu. Abi bir sıfır şu an öndesin.
Aynen.
bir sıfır öndesin.
<laughs>
Bekle abi. Hemen şimdi şöyle yapacağız. Ben hemen sizin elin bulunduğun yere geleceğim.
Tamam abi gel bakalım.
Ee, bekle orada aracı alacağım. Sana biraz mesafe tanıyacağım. Ondan sonra devam edeceğiz.
Aynen.
Normalde film stüdyosuna kadardı arkadaşlar ama film stüdyosundan önce öldürdü Selim abi beni.
<laughs> Aynen.
O yüzden hop ben hemen
Çok fena taklaya getirdik arkadaşlar. Sıkıntı yok.
noktaya geliyorum.
Ama şimdi abicim yani bilmiyorum itfaiye.
Tünelden çıkma abi. Ben bisiklet oraya geliyorum.
Aynen çıkmayacağım.
Ama şey arabaya oraya geliyorum bisiklet almaya.
Tamam sen bisikleti al da abi ben yalnız tren miren gelirse var ya harbi patlarım burada. Harbiden patlarım Mete.
Yalnız ben o şeyde ilk bir geldiğin yerde çok tatlı kaçtım ya.
<laughs> Aynen değil mi?
Abi çok tatlı kaçtım yani. O
Abi sen bir anda böyle merdiveni zıplayınca ben orada kaldım yani.
merdiveni çok iyi kullandım.
Evet bu arada ne iş lan?
Ya orada bir böyle bir, bir dönüş falan daha olsa çok şahane olurdu ama dur hemen geliyorum abi.
Aynen gel bakalım kardeşim.
Geçişini yapacağım. Sen de bu arada tünelleri gezdir arkadaşlara. Şimdi Selim abi bir sıfır önde.
Abi biz şu tüneldeyiz zaten şu an. Aynen. bir sıfır öndeyiz abi. Aslında Luna Park kısa mı olur abi? Biraz daha uzun yapalım mı bizim bisiklet işini? Ben kaçarım. Bak ben bisikletle çok pis kaçarım hem de.
Olur abi. Tamam. Bisikletle kaçarım diyorsan uzat. Uzatalım.
Abi o zaman e, Luna Park'a kadar gidelim. Olmadı orada belki bir uzatma şekli yapabilirim.
Tamam abi. Luna Park'a kadar gidelim. Ondan sonra uzatırız. Ya ben senin yanına gelmeye çalışıyorum aslında. Abi şöyle yapsana.
Abi
Bisiklet var ya.
hı hı. O
Bisikleti al. Geri yoldan dışarı çık abi. Tünelin girişini bulamadım çünkü.
tamam.
Hemen bir tane daha itfaiye çağırırız.
Tamam. Tamam abi öyle yapalım.
Hemen hızlısından. Hem sen de bisiklete biraz alışmış olursun.
Aynen aynen. Yok ben bisikletteyim ya. Sıkıntı yok.
Diyorsun. Bak bak bak.
Aynen.
Arka mahallenin hırçın çocuğu. Arka mahallelerin hırçın çocuğu. Al abi benim motor herkes bine, bisiklet herkes binebiliyor zaten.
Aa, hadi bakalım. Hadi bakalım. Şunu bir alalım şuradan. Abi geliyorum.
Gel abi. Haydi bakın. Buna benzer aslında bir tane online mod var. Ee, tırlarla bisiklet kovalamaca diye oynamıştık.
Biz onu oynamıştık, hatırlıyor musun?
Ama onda hiç trafik yok, bir şey yok.
Evet.
Biz onu şehre taşıyalım istedik. O yüzden böyle bir şey yaptık.
Ya biraz böyle şey yaptık arkadaşlar. Biraz daha action olsun istedik.
Evet. Çünkü biz yorumlara bakıyoruz.
Farklı bir şeyler.
Yorumlara baktım ben. Ee, herkes şey demiş. Abi havaalanına girin, abi askeriyeye girin ama bu şehirde daha bir sürü yer var.
Aynen aynen.
Hep aynı yerlere girmek sıkıyor bir yerden sonra. O yüzden farklı yerler olsun istiyoruz.
Abi biraz da böyle şehir içerisinde olsun istedik arkadaşlar.
Evet. Evet.
Daha iyi olacağını düşünüyorum. Evet ben şu an geldiğimiz yerden geri çıkıyorum Mete.
Tamam abi. Ben de geliyorum. Görüyorum seni haritada.
Aynen aynen. Hop şöyle bir çıkalım. Sen bu arada ara abi istersen şeyi.
Hop. Aha tamam abi. Sen yakınlaşayım sana arayacağım.
Abi ben şu an çıktım.
Tamam çıktın. Abi ben tepedeyim hemen tependeyim.
Tamam.
Ben tependeyim. Şimdi itfaiye aracına ben bineceğim arkadaşlar.
Abi ben <laughs> şöyle fırladım. <laughs>
Selim abi bisikletle kaçacak. Ha dur yanına geliyorum ben.
Hadi bakalım kardeşim.
Hop. Ulan var ya az kalmış aslında çıkacağım yere.
Hop.
Teh.
Değil mi?
Vallahi az daha dayanaymışım iyiymiş.
<laughs>
Abi hemen ben bir dokuz yüz on bir yapıyorum. Hop.
Tamam. Arkadaşlar bu arada karakterimiz nasıl? Yeni karakterimiz abi. <laughs>
Senin eleman her bölüm bir değişiyor ya. Ben de kamu kızını bir sonraki bölüme değiştireceğim ya. Şey, kıyafetlerini falan değiştireceğim.
Aynen. Aynen abi. Güzel olur ya bence.
Kıyafetlerini falan bir değiştireyim.
Abi çok takla olaylara gireceğiz Mete. Hadi bakalım.
Hop. Bak bisikleti de nasıl oturmuş paltosuyla.
<laughs> Bu arada bizim abi on üç on iki miydi en son?
Palto sıkışmasın o pedala.
Nasıldı?
Abi on üç on iki idi.
Aynen. on dört on iki yapacağız taklacılar. Sıkıntı yok.
on üç on iki idi bakalım.
Abi şu an
İtfaiye aracını bekliyoruz. Haydi yavrum. Zaten gelsin indireceğiz. Polis ararsa da Lester abimizi ararız.
aynen aynen.
Bak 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 hareketlere bak.
<laughs> Abi ben şu an bir ısınma turları atıyorum Mete.
Bak.
Hop hop hop.
Ya seni var ya gömeceğim abi. Öyle bir çarpacağım ki.
<laughs> Hop hop taklaya geleceksin.
Hoppa.
<laughs> Abi geliyor. İtfaiyemiz geliyor abi.
Nereden geliyor?
Aa, evet karşıdan geliyor bak.
Hah, karşıdan geliyor. Dur abi ben hemen alayım onu. Sen bekle.
Tamam.
Ben hallederim. Hop.
Taklacı gel buraya.
Bir F P S düşüşü oldu. Hemen şuradan.
Aynen.
Kardeş bir in. İn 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 in.
<laughs>
İn kardeşim sen. Kardeşimin in kafanı kıracağım. Uf, kafası kafası kapısı kırıldı. Kafası kırıldı ne?
Abi ben şu an şeyi işaretledim ha.
Hemen Lester'ı arıyorum.
Tamam.
Hemen arıyorum abi. Haydi koçum Leso. Tamam, polislerden kurtuldum abi.
Abi takla başlayabilir.
Abi ben şöyle Luna Park'ı bir işaretleyeyim.
Tamam. Ben şöyle kalayım abi.
Tamam, hazır mısın?
Abi üç, iki, bir takla yapıştır. Evet taklacılar.
Abi yürü.
Şimdi geldik kuru fasulyenin faydalarına. Abi.
Geliyorum abi, duy sesimi. Duy sesimi.
O kemiklerini kıracağım senin çocuk.
Seni mahvedeceğim Selim.
<laughs> Abi taklaya geleceğim.
Gebereceksin Selim. Dur lan, bu nasıl sıkıyor?
Taklaya geleceğim. Lan kaç. Kaç.
Dur bakayım. Ha, bu nasıl sıkıyormuş, tamam.
Aynen aynen. <laughs> Şeyde.
Zıt, zıt.
Hop. Lan lan lan.
Oha oha.
Aha. Lan.
Hop.
Abi taklaya geleceğim.
La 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 la.
Oğlum kaç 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 kaç. Kaç.
Hop hadi.
Abi son anda be.
Vallahi iyi kaçtın abi.
<laughs> Aynen aynen.
Canın gitti mi hiç?
Abi ufaktan gitti. Hop lan.
İç kameraya geçtim abi. Hop.
Hop lan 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 lan. Bir saniye dur. Abi buradan kaçmam lazım.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Kaç. Taklitçiler. Kaçacağız abi. Abi buradan atlarım. Oğlum çok fena kaçtım.
Hayır. Oy, adam nerelere kaçtı lan?
<laughs> Abi çok fena kaçarım, sıkıntı yok.
Hadi.
<laughs> Evet taklitçiler. Güzel bisiklet kullanıyoruz abi.
Eşek ölüsü gibi bu da ya. Üstüne yağmur yağmış kuzu postu gibi.
Yapıştır. Taklitçi, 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 taklitçi. <laughs> Yağmurda ıslanmış koyun posta. Hop!
Hop hop hop.
Aha! Ah!
Abi dönemiyorum.
Kaç! Kaç! Kaç!
Dönemiyorum.
Lan kaç, kaç, kaç. Abi yapıştır. Yapıştır, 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 yapıştır. Oğlum çabuk, çabuk.
Abi.
Lan! Lan aşağı düştüm.
Ölmüyor herif.
Abi. Abi çabuk, çabuk, çabuk.
Bir dakika, vuracağım. Vuracağım.
Lan çabuk, çabuk.
Vuracağım.
Çabuk. Ah.
Aa, öldürürler adamı.
Abi bir bir.
Abi bir bir gel.
<laughs>
Luna Park'a kim gidecek? Kamu kızı durumu bir bire getirdi.
Ulan ya.
Abi bekliyoruz seni. Gel arabada bize bisiklet.
Abi geliyor. Hemen geliyorum kardeşim. Abi değiştirelim.
Arkadaşlar nasıl ama?
<laughs> Abi süper ya.
Vallahi var ya.
Bak bak. Hop. Ah, ah.
Ah!
<laughs> Ulan tam şizofrenik bir kapışma oldu lan bu.
Abi aman diyeyim. Aman diyeyim.
Abi yapıştır.
Ben biraz gidiyorum abi.
Kemiklerini kıracağım senin çocuk.
Gel bakalım Selim. Ama çatırdama sesini duydum.
<laughs> Aynen. Abi geliyorum.
Abi bekle biraz. Bir dakika bekle.
Tamam. Tamam bekliyorum.
Çık. Çık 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 çık.
Abi yapıştır. Evet bu arada arkadaşlar biraz F P S'ten kullanmak istiyorum.
Hop.
Ben de F P S'e geçtim, hadi bakalım.
Abi I will crush your bones.
Şimdi Luna Park'a yaklaştık ama Luna Park'tan uzatacağız.
Aynen.
Abi
Uzatacağız abi, uzatacağız. Ben bu modu bayağı sevdim.
aynen, ben de bu olayı sevdim.
<laughs> Hop lan lan.
Dur. Hop hop.
Taklaya geleceksin Mete.
E abi şöyle yapalım.
Oo lan. Çok fena sıkıştım.
Birbirimizi üç kere öldüren, en azından üçüncüye ulaşan kazansın yapalım.
Aynen aynen öyle yapalım abi.
üç öldüren kazansın yapalım.
Aynen aynen.
Aa çok açığa geldim.
Ah, taklaya geleceksin.
Lan çok açığa geldim.
Lan taklaya geleceksin. Aa, nasıl çıktın lan oraya?
Hoppa. Dın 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 tıs.
Yalnız sen gelmeyecek misin Mete?
Dın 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 tıs.
Sen gelmeyecek misin oğlum? Dur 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 dur. Lan oğlum çekil şuradan.
Dedem, dedem ne oldu dedem? Selim dedem.
<laughs> Evet abi.
Gel babam gel.
Ya oğlum şuradan geçeceğim.
Hop. Buradan sağa kaykılsam.
Geçeceğim. Geçeceğim. Lan dönemedim.
Hop hop.
Abi nereden? Dur lan dur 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 dur. Abi.
Şuradan döneceğim.
Abi sen o aralar seni kurtarmayacak Mete, biliyorsun değil mi?
Harita kafamı karıştırıyor ya. Ah, abi geldim.
Abi, abi geldim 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 geldim.
Ah, arkada herif. Ay adam gelmiş.
Yapıştır yapıştır.
Gelmiş.
Gel buraya gel buraya gel buraya.
Lan.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya Mete. <laughs>
Anam anam diyeyim ben sana. Anam anam diyeyim.
Oğlum var ya.
Ah, çıkma sokak. Lan.
Abi neredesin?
Lan. Ah. Hii.
<laughs> İşte bu. Meteciğim. <laughs> Abi çok fena yerde yakaladım.
Abi dur bisiklet ezme. Aman dur bisiklet ezme, kırılmasın.
Aynen.
O
Çok fena yerde yakaladım seni. Abi sen oradan çıkamayacaksın. Abi seni suda boğacağım.
iki bir.
Evet.
Abi iki bir oldu.
Abi iki bir oldu. Ben şöyle çıkacağım hemen. <laughs> Taklitçiler, Mete'yi çok ansızın yakaladık. Sıkıntı yok. Evet.
Geliyorum abi hemen.
Abi sen gel hemen. Ben şöyle bisikleti alayım.
Ki bakalım Selim abi üç yapabilecek mi? Yoksa ben iki ikiye mi getireceğim? Yalnız bak çok doğaçlama oldu.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, tamamen doğaçlama bir şekilde oynuyoruz yani.
Çok doğaçlama oldu. Güzel oldu.
Evet.
Yalnız çok fena yere sıkıştım ya.
Aa lan evet tamam şöyle. Çık.
Hop.
Evet Meteciğim gel bakalım kardeşim.
Kalktım abi.
Abi sen şöyle bir ana yola çık. Hop.
Bir saniye toparlayayım. Sen bas bas. Sen bas, geliyorum ben.
Abi ben şöyle biraz mesafeyi açacağım şimdi.
Biraz ben çık dediğinde çıkacağım.
Abi göm gelsin.
Geliyorum abi o zaman. Haydi bismillah.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Luna Park'a biz ulaşacağız abi. Bisikletle sıkıntı yok. Yalnız
Abi yalnız şimdi bis heh, şimdi bisikletle kaçanın bir yere ulaşması gerekiyor ki.
tabii canım tabii aynen öyle.
Ee, yoksa uzarda gider bu.
Aa ulan oğlum haritayı ben de karıştırdım ya.
Ne oldu?
Üstten girecekmişiz.
Hop.
<laughs> Meteciğim neredesin abi?
Hoppa. Geliyorum abi.
Aşağıda takılıyorsun değil mi? Bak görüyor musun beni bak nasıl pedala basıyorum.
Geliyorum abi.
Evet arkadaşlar Luna Park karşımızda.
Hop. Luna Park'a giriş yaptık her ikimiz de.
Aynen. Yalnız sen geliyor musun abi?
Hop. Abi geliyorum.
Oğlum çabuk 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 çabuk. Oğlum destination hadi.
Çekil lan taklacı. <laughs> Evet abicim.
Şöyle. Ha. Su fışkırta fışkırta geliyorum abi. Çekilin lan.
Abi.
Çekilin lan.
Şu an ben geldim.
Acımam yemin ediyorum. Acımam.
Geldim. Of!
Of.
Oh! <laughs>
Kaçamazsın Selim.
Abi taklaya geldim ama ben senden önce ulaştım kardeşim.
Abi Luna Park'ta, ama Luna Park'ta uzatacağımızı söylemiştik.
Evet.
Çünkü ben bu Luna Park'a girdim çıktım yani az önce.
Aynen. Aynen abi. Aynen. O zaman ne yapıyoruz abi şimdi?
Şimdi o zaman geliyorsun abi, iki iki geliyorsun.
iki iki mi? Tamam.
Bak hani gidemediğimiz film stüdyosu var ya.
Hı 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 hı.
Orayı işaretliyorum abi. Sen de işaretle tekrar.
Abi ben o zaman şöyle yapacağım Meteciğim. Oğlum harita kafayı yemiş. Bir dakika. Evet tamam.
İtfaiye tamamen ileride abi. Sen git itfaiyeye.
Hı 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 hı. Geçiyorum abi.
Oraya giderken ben yol...
Arkadaşlar şu an iki iki. Sen biraz ileriye geç, bekle abi.
Sen şey mi yapacaktın? Sağdan dönüp önümden kaçıp gidecek miydin?
Yok lan, ben şeyi uzatacağımızı e, düşünemedim. Hani doğru uzatacağımızı söyledik de o an aklımdan çıktı.
Ha.
Ben dedim hani vardım hesaba. Rahat davrandım yani. Ama bu sefer indireceğim seni.
Ha anladım abi. Ga Gafil avlan.
Ama söylemiştik, doğru, aklımdan çıkmış. Biraz gafil avlandık. Meteciğim yardır kardeşim.
Abi çık gel.
Yardır.
Hop gel. Hop gel.
Abi.
Hop gel.
<laughs> Evet taklici. Abi geliyorum.
Haydi abi.
Evet şu an F P S modunda çok çıldırmış bir şekilde geliyorum Mete.
Oğlum gördüm arkada şeyi.
Alacaksın boruyu Mete.
Gelmeyin lan.
Hop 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 hop. Lan çekil şuradan, çekil şuradan. Gel buraya Mete.
Hop.
Oğlum burası neresi lan? Hop.
As. Abi.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Lan.
Çok temiz kaçtım. Çok temiz.
Ulan oğlum çok fena kaçtım Mete ya.
Bas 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 bas. Bas kızım.
Oğlum geri geri geleceğim. Bak geri geri geleceğim buradan.
Bas kızım, bas kızım, bas kızım.
Abi yapıştır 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 yapıştır.
Haydi kızım.
Hadi bakalım.
Hop. Oo film şey burası değil mi? Aa burası şey. Film stüdyolarının olduğu yer. Dur. Giriyorum abi.
Aynen olduğu yer ama biz üsttekini işaretlemiştik. Oha oha.
Aynen aynen burası değil. Burası değil.
Aynen.
Tamam. Haritada işareti zaten oraya doğru gidiyorum.
Aynen abi.
Oo burada Interstellar, Interstellar iki çekiliyor.
<laughs> Ciddi misin?
Hop. <laughs> Astronot bir abi vardı. Lan bura ne?
Abi şöyle yapacağım.
Hop.
Meteciğim bekliyorum seni abi.
Ben gidiyorum.
<laughs> Eninde sonunda çıkacaksın abi buraya bir yere.
Dayıcım bir çık önümden. Oo güvenlik görevlileri sıkıyor bana.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Allah'ım Allah'ım güvenlik görevlilerimiz eksikti be.
Lan oğlum dur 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 dur. Dön geri dön, adam kaçıyor oğlum çabuk.
Hadi.
Lan oradan çıkış yokmuş ya. Neyse yapıştır kardeşim.
Hadi.
Abi geliyorum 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 Mete geliyorum.
Hop.
Lan ah, buradan giremiyorum.
Hop.
Abi adam nereden girdi ya?
Hadi kızım.
Dur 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 dur.
Hadi kızım. Hadi kızım.
Dur taklacı dur.
Abi
Abi şeyi arayıp aramamı kapattırıyorum.
tamam tamam, sen kapattır abi onu.
Aramamı kapattırıyorum abi. Lester.
Aa işte lan lan lag oldu.
Lag oldu. Bir dakika bir dakika arama. Sıkma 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 sıkma.
Abi yok yok lag oldu, dur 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 dur.
Abi.
<laughs> Abi taklaya geldim. <laughs> Abi alacaksın buraya, gel buraya gel buraya gel buraya.
Abi. Hop.
Oh mis gibi, mis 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 mis.
Hayda.
Süper oldu. <laughs> Abi ben bu arada aynen.
Abi fena oldu.
Bu arada ben Lester'ı arayacağım ama dur bakayım ya.
Lester'ı ararken gittim abi, olmadı yani.
Aynen.
Gafil avlandım. Yani ya sen öldürecektin ya polisler öldürecekti o arada.
Aynen ya.
Yapacak başka çarem yoktu. Uf, ama ama fena oldu.
Hop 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 hop.
Sen ne yapıyorsun orada, çatışıyor musun?
Abi yok, çatışmıyorum.
Abi.
Abi. Şu- Abi bir saniye dur. Benim param bitmiş lan.
Aha, aha buyurun.
Abi burada çatışacağız.
Abi aman diyeyim. Çatışıyor muyuz?
Aynen çatış abi, çatış çatış çatış, indirdim hepsini.
Abi Selim arkadaşlar durum on dört on iki oldu.
Abi bu sefer polisleri takalım peşimize. <laughs>
Selim abi.
Of! Abi çok fena çarptılar bana.
Oy.
<laughs>
Cesedin şu an önümde yatıyor. Kayboldu.
Meteciğim taklaya geldik oğlum.
Abi fenaydı ama.
Aynen fenaydı ya.
Arkadaşlar güzel doğaçlama bir e, challenge yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bunu daha da çetrefilli hale getirebilirsiniz kendi arkadaşlarınızla oynarken.
Aynen.
Biz sadece fikir sunduk sizlere. Oo, Lamborghini diyorsun.
Atla abi. Aynen aynen. Gel abi.
Abi sen bizi uzak ufuklara doğru götürürken ben şöyle diyorum. Arkadaşlar aşağıda bulunan yorumlar kısmında Selim abinin kanalı olan Oyun Portal YouTube kanal linkini bulabileceksiniz. O linke tıklayarak e, Selim abinin kanalına gitmeyi, kanalını takip etmeyi, ailesi arasına katılmayı ihmal etmeyin. Sizden bunu rica ediyorum.
Teşekkür ederim Meteciğim. Aynı şekilde arkadaşlar Easter Gamers T V yani Mete'nin kanalı ben yorum kısmında link olarak bırakacağım.
Rica ederim.
Gerçekten çok güzel serileri var. Ee, tavsiye ediyorum. Abone olup takip edebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar challenge fikirlerinizi hem Easter Gamers T V'ye hem de oyun portalı yazmayı unutmayın.
Evet, özellikle şehir içindeki bu şekilde birbirimize saldırı düzenleyebileceğiz. Mesela iki arkadaş şey demiş. E, iki kulenin tepesine çıkın birbirinize sniper'la vurmaya çalışın demiş.
Aynen.
Olabilir.
Hop.
Bunları çetrefillen, çetrefillendirirseniz biraz daha büyük geniş alana.
Aslında Meteciğim ben arkadaşlara şöyle bir öneride bulunmak istiyorum.
Hı.
Yani uzun bir challenge da yapabiliriz arkadaşlar. Hani genelde kısa oluyor ama böyle bir iki bölümlük Meteciğim.
Evet.
Şöyle uzun bir challenge serisine başlayabiliriz.
Evet, evet, evet.
Yani birkaç bölümlük, e, oynarız arkadaşlar. Bu yüzden, e, bu challenge fikirlerinizi yazın. Biz birkaç tanesini harmanlarız ortaya, böyle bayağı uzun uzadıya güzel bir <laughs> şey olabilir. Yani güzel bir challenge olabilir. E, full action olaya girebiliriz arkadaşlar.
Kesinlikle, kesinlikle katılın. Şu an böyle mi gireceksin abi?
Evet. Aynen abi.
Böyle mi gireceksin? Böyle gireceksen girme abi ya.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Abi ellerine sağlık. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar izlediğiniz için.
Eyvallah. Eyvallah. Sen de sağ ol Meteciğim. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar.
Eyvallah.
Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşça kalın.